Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bursa'dan herkese saygılar, selamlar. Arkadaşlar bugün size yeni videomla karşınızdayım. Yeni videoma geçmeden önce kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açarsanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Arkadaşlar bugün size yine mutfaktayım. Size hasta çorbası dediğimiz yani un çorbası. Şöyle yapalım. Önce tavuğumuz var arkadaşlar. Bu tavuğu kaynatacağız. Kaynattıktan sonra daha sonraki malzemeleri size göstereceğim arkadaşlar. Yani bunu gerçekten kış aylarında biliyorsunuz soğuk, yani dışarısı nezle olanımız var, hasta olanımız var. Gerçekten bu çorba tam hasta çorbası arkadaşlar. Bu çorbayı içen insan kolay kolay da hasta olmaz. Hasta olan insan varsa da çok çabuk iyileşir. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü biz bu çorbayı yapıyoruz, yiyoruz. Gerçekten de şifalı. Arkadaşlar çorbaya geçtiğimiz zaman görüşürüz. Önce tavuğumuzu tencereye koyup kaynatacağız normal bir ısı derecede. Ondan sonraki aşamaları hep beraber izleyelim. Evet arkadaşlar, demiştim ya çorbamız un çorbası diye. Tavuğumuz burada kaynıyor. Kaynamak üzere düdüklümüzde. Bu da unumuz arkadaşlar. Unumuzu böyle kavuruyoruz. Bu unumuzu kavurduktan sonraki işlemleri de göstereceğim. Sonra tavuğumuz da kaynamak üzere. Birazdan tekrardan beraber olacağız. Dediğim gibi arkadaşlar bu un çorbası gerçekten de çok leziz, çok güzel. Yani biz buna hasta çorbası da diyoruz arkadaşlar. Yani yapıldığı zaman görürsünüz, öyle söyleyeyim. Görüşürüz birazdan.
Burada biraz tereyağı var.
Evet arkadaşlar, burada evet dediğim gibi tereyağı var arkadaşlar. Bir kaşık koydum ama. Evet, bir yemek kaşığı tereyağı var arkadaşlar. Şimdi tavuğun suyuyla arkadaşlar salçalarımızı yakacağız. Dediğim gibi şimdi biz bu çorbaya iki çeşit salça koyuyoruz arkadaşlar. Hem normal salça hem şey salça arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu normal domates salçamız arkadaşlar. Şu da biber salçamız. Onu da şöyle göstereyim. Bunun biz şeyleri de koyuyoruz arkadaşlar. Daha önce görmüşsünüzdür belki baktıysanız. Çiğ köfte de koymuştum. Acı. Acı salçamız arkadaşlar. İşte bu da tenceremizde tereyağımız eriyor. Gerçekten lezzetli bir çorba olacak. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şu anda yapıyoruz. Şimdi salçamızı falan içine koyacağız. Tavuk suyuyla.
Böyle bir kaşık.
Bir kaşık arkadaşlar.
Normal salça.
Normal salçamız.
Bir kaşık da biber salçası.
Bir kaşık değil de yarım kaşık arkadaşlar. Çünkü hafiften acı. Yani hafiften derken acı da çok acı severseniz daha iyi olsun diye fazla koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada kaynamış su olan tavuğumuzun suyu var arkadaşlar. O suyu da bunun içine katıyoruz.
Evet, şöyle ekleyeceğim onu.
Evet, salça şöyle güzelce iyice bir ezelim arkadaşlar. Bir de bu çorba şey arkadaşlar, biz hamur çorbası, şöyle hamur çorbası. Onu da size şey yapacağım, göstereceğim başka gün. Bizim Yozgat'ın meşhur Arabaşı, Arap aşı derler arkadaşlar. Arap aşı çorbası derler. Bu onun çorbası. Şimdi evet, tavuk suyu arkadaşlar.
Bu tavuk suyu.
Az önceki kaynattığımız tavuğun suyu. Şimdi rengi falan şeyi kaynadığı zaman çok güzel olacak. Çok güzel gözükecek arkadaşlar. Tadı tuzu yerinde olacak. Yani tavuğun suyu da boşa gitmemiş oluyor arkadaşlar. Onu da değerlendiriyoruz böyle çorba olarak. Gerçekten de çok güzel.
Burada da 2 kaşık kavurduğumuz un var.
Evet. Evet arkadaşlar, burada da
Bunu şimdi açacağız suyla.
şöyle rengini şeyi göstereyim. Şimdi bu kaynadıkça arkadaşlar renk biraz daha güzel çıkacak. Evet, kavurduğumuz unun içine arkadaşlar yarım bardak su koyuyoruz. Suyla onu eziyoruz. Evet arkadaşlar, içine yarım bardak, bir bardağa yakın su koyduk. 4 kaşık kavrulmuş undu. 4 kaşık kavrulmuş unun içine arkadaşlar bir bardak su, bir bardak değil de su bardağıyla bir bardağa yakın bir su koyduk. Demiştim ya size arkadaşlar un çorbası diye. Unumuzu tabii kavuruyoruz. Çiğ koymuyoruz arkadaşlar. Evet, böyle çırparken ben şey anlatayım. Arkadaşlar dediğim gibi bu bizim yörenin Yozgat'ın, Yozgat'ta biliyor bunu, Manisa'da biliyor, Afyon'da biliyor, birkaç yer daha biliyor. Arap aşı. Kimisi Arap aşı der, kimisi Arap aşı der. Onun çorbası arkadaşlar.
Şöyle suyundan alacağız biraz daha.
Evet. O da kış aylarının vazgeçilmez bizim oranın yemeği oluyor. Evet arkadaşlar, böyle katıyoruz içine. Bunun içine daha birkaç daha baharat katacağız arkadaşlar.
Baharatını koyacağız.
Piştikten sonra da koyuyoruz arkadaşlar bunun içine. Şimdi bu kaynamaya aldık. Kaynadıktan sonra onu da içinde iyice ezildikçe birbirine kaynadıktan sonra arkadaşlar tekrar beraber olacağız. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi çorbamız kaynadı. Şu anda pişti. Şimdi içine atacağımız malzemeler var. Daha önce demiştim ya tavuğumuz kaynamış. Tavuğumuzu böyle dipdik arkadaşlar. Tabii arkadaşlar tuzuna da falan bakın. Biz ilk başta tuzunu çok atmıyoruz. <clears throat> Sonradan bakıyoruz. Tuzsuzsa tuz ilave ediyoruz.
Biraz baharat.
Şimdi evet, şimdi baharatlar arkadaşlar. Bu kırmızı toz biber atıyoruz içine biraz.
Ve bu da çok acı olan. Daha önce çiğ köfte videomda vardı. Çok acı arkadaşlar bu biber. Gerçekten çok acı. O yüzden kış aylarında acıyı sevenler için birebir.
Tavuğunu da koyuyoruz.
Evet, şimdi tavuğumuzu arkadaşlar o diktiğimiz tavukları da koyuyoruz içine. Şimdi burada bir 5 dakika daha herhalde kaynayacak bu şekilde. Evet arkadaşlar, 5 dakika daha böyle tavuğu attık ya içine. Ondan sonra kaynayacak. Ondan sonra yemeğimiz hazır olacak.
Yemeğimiz hazır.
O piştiği zaman da servis ederken size de göstereceğim arkadaşlar. Evet, şöyle gösterelim. Şimdi bu kaynadıkça renk daha da güzelleşiyor arkadaşlar. Koyulaşıyor yemeğimizin, çorbamızın. Evet, şu 5 dakika böyle kaynamaya bırakıyoruz. Ondan sonra görüşürüz tekrardan. Evet arkadaşlar, çorbamız hazır. Arkadaşlar biz bu çorbamızın yanında limon da kullanıyoruz. Karabiber ve kırmızı pul biber. Dediğim gibi pul biber çok acı arkadaşlar. Hani seversiniz sevmezsiniz bilmiyorum ama biz bu şekilde karabiber ve pul biber attığımız zaman daha güzel oluyor. Hani bol acılı yemek isteyenler bunları kullanabilir arkadaşlar. Baharatlı. Limonumuz da var. Böyle eşkimsi bir tadı olacak. Gerçekten çok güzel oldu. Bu dediğim gibi hasta çorbası arkadaşlar. Un çorbası. İç Anadolu bölgesinde falan çok yapıyoruz. Bilmiyorum, sizlere de vardır bu. Belki de değişik değişik içinde malzemeleriniz vardır. Bizim kullandığımız malzemeler bunlar. Pratik ve kolay bir çorba. Kış ayı dediğim gibi kış ayı geldi. Hepimiz hasta oluyoruz işte nemden, işte havasından, suyundan. Bu çorbayı sizlere tavsiye ederim. Benden bu kadar arkadaşlar. Sizlere güzel bir çorba tarifi vermişim umarım. Beğenen elleriniz dert görmesin. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açarsanız <clears throat> yeni videolarımdan haberdar olursunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bursa'dan herkese saygılar, selamlar.